Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün tam ama garantili bir tarifle karşınızdayım. Muhteşem bir elmalı kurabiye yapıyoruz. Aynı pastanelerdeki gibi. Hani genelde evde yaparız. Hemen çabuk bayatlıyor, çabuk gevşiyor, o kıyır kıyır dokusunu kaybediyor diyoruz ya. Bu kaybetmiyor. Kıyır kıyır harika bir elmalı kurabiye. Sonbahar geldiyse de sonbahar tarifleri başlasın efendim. Hemen iç malzemesiyle başlıyoruz. 5 tane elmayı güzelce rendeledim ve tavama alıyorum. Üzerine 5 silme yemek kaşığı toz şeker ve şimdi ocağa alıyorum. İyice suyunu çekene kadar pişiriyorum. Elmalar güzelce pişerken biz hamuru hazırlayalım. Elmaların çok iyi pişmesi çok önemli. İşte hani o kıyır kıyırlığı alan, yumuşatan bir faktör de bu elmalar. Çünkü elma daha sonra pişerken suyunu salarsa kurabiyenin içerisinde hamuru böyle yumuşatıyor. Daha sonra da işte ertesi gün o kıyır kıyır kurabiyelerimizden eser kalmıyor. Şimdi hamurumuz içinde 125 gram oda sıcaklığında tereyağı şöyle kaseme alıyorum. 1 çay bardağı 100 mililitre de sıvı yağ. 2 yumurtanın bir tanesinin akını daha sonra üzerine sürmek için kenara ayırıyorum. Çünkü file bademleri öyle yapıştıracağız. Geri kalanı da hamurun içine katıyorum. İşte o kıyır kıyırlığı sağlayacak bir faktör de sirke, 2 yemek kaşığı sirke, 1 su bardağından bir parmak eksik de pudra şekeri. Şimdi unu yavaş yavaş ilave edeceğim. 500 gram, yaklaşık 4-4,5 su bardağı kadar unum var. Ama her zaman olduğu gibi dikkatli koyuyoruz.
Benim anlamadığım bayatlamıyor dedin. Nasıl bayatlamıyor ki? Biz görebilecek miyiz bayatlamadığını?
Biz göremeyeceğiz tabii ki. Yani bizim evde bayatlamıyor zaten.
Evet, bizim evde çok dayanıklı her şey.
Evet, çünkü hiç kalmıyor.
Evet.
Değil mi tatlım? Hemen bittiği için bana soruyorlar bayatlamıyor mu? Yani çok bilemiyorum tabii de. Bunu denediğimiz için biliyoruz. İşte hamurumuz toparlandı. 4 su bardağı kadar aldı. Her zaman yumurtanın büyüklüğü, un çok farklılık gösterebileceği için ben size kıvamını göstermek istiyorum. Bakın şöyle bir kıvamı var. Şöyle yumuşacık ama elime yapışmıyor ve inanılmaz kolay şekil alıyor, gördünüz mü? Pürüzsüz bir hamur. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu toparlıyoruz. Streç filmi sarıyoruz ve 30 dakika buzdolabında dinlenmeye bırakıyoruz. Bu arada elmalar iyice suyunu çekti ve güzelce pişti. Şimdi içerisine şöyle çay kaşığının ucuyla böyle silme çay kaşığı tarçın atıyorum.
Ve şöyle iki dolu avuçta iri iri doğranmış ceviz. Hepsini güzelce karıştırıyorum ve bunu da soğumaya bırakıyorum. Şöyle kabını değiştiriyorum, daha çabuk soğusun. Elmaların soğuması çok önemli. İşte kıyır kıyır olmasını sağlayacak bir şey de bu. İyice soğumalı. Şimdi ne yapıyorum? Hamuru şöyle iki tane yağlı kağıt arasında açıyorum. Şöyle yarım santim kalınlığında açtım. Şimdi yuvarlak şöyle kalıbımla şekiller veriyorum. Şöyle kenarlarını toplayalım. Tekrar hamuru yapıp tekrar açacağız. Soğumuş iç harcımızdan alıyoruz. İç harcını da bol bol koyduktan sonra şöyle ikiye katlıyoruz ve bastırıyoruz. Kırılan yerleri de düzeltiyorum hafiften. Zaten yumurta akı ve file badem koyacağız. Pastanelerdeki gibi şeklimizi verdik. Ama ben öyle uğraşamam, benim böyle bir kalıbım yok diyorsanız, daha çabuk olsun diyorsanız şöyle 40 gramlık parçalara bölün, poğaça gibi açın ve kapatın. Şöyle yapın. İyice inceltin. Şöyle elinizle. Bolca da iç harçtan alın. Ve iyice kapatın. Onu da şöyle koyuyoruz. Ben yine şekil vermeye devam edeceğim. Bana daha kolay geliyor böyle açıp yapmak. Ama tek tek size daha kolay geliyorsa onu da göstermek istedim. Şekillerini verdim. İsterseniz üzerine hiçbir şey sürmezsiniz. Bu şekilde pişirirsiniz. Sadece pudra şekeri dökersiniz. Veyahut da benim yapacağım gibi birazcık işte ayırdığımız, bir tane ayırdığımız yumurta akını üzerlerine sürüp file badem ya da file fındık serpiştirirsiniz. Şöyle her tarafını sürüyorum. Bademlerini de koydum. Şimdi birazcık buzdolabında şöyle bir 5-10 dakika daha bekleteceğim. İyice soğusunlar. Sıcak fırına attığımda hemen yayılmasınlar. 10 dakika soğuttum. Şimdi 170 derece önceden ısıtılmış alt üstlerdeki fırına gidiyor. Güzelce kızarınca, pembeleşince alıyoruz.
İşte kurabiyelerimiz hazır. Tam 25 dakika fırınımda pişti ama dediğim gibi siz kendi fırınınıza göre bakın. Şöyle pembeleştiği zaman, kızardığı zaman tamamdır. Güzelce de soğuttum tabii. Tepsiyle beraber götürdüm çünkü tepsiden sıcakken almayın, aman dikkat, çünkü elinizde bile dağılabilir. Üzerine birazcık da pudra şekeri serpiştiriyoruz. Görüntüsü tamam. Tadı nasıl bakalım?
İşte o heyecanlı an. Şunu alıyorum.
İstediğini al.
Hani bir tane reklam var ya, ilk ısırdığında böyle çatırt diye bir şey oluyor da kedi fırlıyor hani havaya. Benim içimden şimdi bir şeyler fırladı havaya yani. İnanılmaz güzel olmuş. Yani inanılmaz. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu leblebi gibi gider. Çünkü dışının çıtırlığı, bademin çıtırlığı, kurabiyenin çıtırlığıyla mükemmel uymuş. Altındaki elmalı hani marmelat gibi olmuş. Çok güzel, çok yakışmış. Anormal. Zaten çok güzel olur gerçi elmalı kurabiye ama bu mükemmel olmuş. Yani iddialı konuşacağım birazcık ama yemin ederim bunu pastanede bulamazsın. Bu olağanüstü güzel olmuş. Bir de fırından hemen çıktığı için taptaze ve çıtır çıtır. Yani bu biter zaten. Bu biter. Yani bu tepsi kimseye kalmaz. Yani 2 dakikada <laughs> bunun sonunu görürüz biz.
O zaman ben de dokusunu size göstereyim. Tadını Kıvanç anlattı. Dokusuna da bakalım. Görüntüsü harika. Dokusunu da göstereyim. Şekli aynı pastanelerdeki gibi. Of. Görüyorsunuz Kıvanç'ın söylediği dışındaki o çıtır çıtır bademlerin çıtırtısı. Kurabiye kıyır kıyır işte böyle ağızda dağılıyor. Toz haline geliyor. Muhteşem de bir elmalı iç dolgu. Daha ne olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, bunu paylaşmayı ve tabii ki yorumla yazmayı unutmuyorsunuz. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında ufacık bir zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben böyle yeni bir tarif paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, lezzetli mi lezzetli, bir o kadar klasik ama tam garantili tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.